Türkiye'de arıcılık ve bal türleri, bal üretimi ve bal türleri. Ülkemiz bal üretiminde ve arıcılıkta dünyada Çin'den sonra en çok üretim yapan ikinci sıradaki ülkedir. Türkiye'nin orta kuşakta olması, yer şekillerinin çeşitli olması, iklimi bitki çeşidini arttırmıştır. Bu yüzden arıcılıkta çok çeşitli ve çok miktarda bal elde etmeyi sağlayan doğal koşullar mevcuttur. Ülkemizdeki bal türlerine baktığımızda en önemli bal türlerinden bir tanesi çam balıdır. Çam balı genellikle Akdeniz iklimi sahasında Kızılçam ormanlarının bulunduğu Muğla Menteşe yöresinde, özellikle Marmaris çam balı olarak meşhurdur. Muğla Menteşe yöresinden başlayıp Mersin Taşeli Platosu'na, Antalya'ya kadar uzanan bölgede çam balı üretimi mevcuttur. Ayrıca kuzeyde Akdeniz ikliminin görüldüğü İzmir çevresi, Aydın çevresi, Manisa çevresi, daha kuzeyde Balıkesir, Edremit, Çanakkale, Kaz Dağları çevresi çam balı üretiminin yaygın olduğu yerlerdir. Bir diğer bal türü ise kestane balıdır. Kestane balı genelde kestane ağacının yaygın olduğu Karadeniz iklim sahasında yaygındır. Batı Karadeniz'de Zonguldak, Kastamonu, Sinop çevresinde özellikle, Orta Karadeniz'de Samsun çevresinde, daha doğuda Ordu çevresinde kestane balı yaygındır diye bilelim. Yani kestane balı deyince Karadeniz çevresi akla gelecek. Çam balı deyince Akdeniz bölgesi akla gelecek. Bir diğer bal türü ise geven balıdır. Çiçek balı türlerinden biridir geven balı. Geven, çoban yastığı, sığır kuyruğu gibi bitki türleri bozkırın türleridir. Dolayısıyla Anadolu'nun iç kesimlerinde yaygındır. Yani Eskişehir, Kütahya'dan başlayıp Konya çevresi, Ankara çevresi, Çorum, Yozgat çevreleri, Doğu Anadolu'ya doğru işte İç Anadolu'da Sivas, Doğu Anadolu'da Erzincan, Tunceli ki Tunceli balı dünyada birincilik almış ballardan bir tanesidir. Munzur balı olarak coğrafi tescil almıştır. Erzincan Refahiye balı coğrafi tescil almıştır. Dolayısıyla bu ballar ağırlıklı olarak çiçek balı ve geven balı olarak geçmektedir. Bir diğer bal türü lavanta balıdır. Lavanta son dönemlerde Türkiye'de yaygın olarak üretilmekte ancak ilk ve en çok üretildiği yer Akdeniz bölgesinde Isparta Burdur'un bulunduğu Göller yöresidir. Özellikle Göller yöresi çevresinde lavanta balı üretimi yaygındır diye bilelim. Bir diğer bal türümüz çiçek balıdır. Çiçek balı Hakkari çevresi, özellikle Hakkari çevresine bal üretimi yaygındır. Burada Siirt'e doğru Karakovan balı olarak da üretilmektedir. Kars, Ardahan çevresinde yine çiçek balı yaygındır. Doğu Karadeniz'deki Anzer balı da çiçek balı türlerinden bir tanesidir. Yani Doğu Karadeniz yaylaları, Doğu Anadolu yaylalarında çiçek balı yaygındır. Türkiye'de yaygın olan bir diğer bal türü ise kekik balıdır. Kekik balı Trakya'dan tutun Anadolu'nun doğusuna kadar İç Ege'de, İç Anadolu'da, Doğu Anadolu çevresinde yaygın olarak üretimi yapılan bir bal türüdür. Ülkemiz yer şekillerinin çeşitli olması, bitki örtüsünün çeşitli olması nedeniyle bal çeşidinde ve bal üretiminde ön plandaki ülkelerden bir tanesidir.